Konuşmayacaksın mı? Anlat, ne yaptın?
Çocuğun yanında olmaz. Bana öyle bakmayın. Bunun izahı zor. Çok zor. Emirgan'daydık o zamanlar. Babam yine vefat etmişti. Annemle işte ayakta kalmaya çalışıyordum. Bir can arkadaşım vardı Taner. Aynı apartmanda oturuyorduk. Zor günlerimde hep yanımdaydı. Bizim evin arkasındaki öyle müştemilat gibi bir yer vardı. Orada yaşıyordu o pezevenk. Bekir. Birkaç ay olmuştu mahalleye taşınalı. Yangından mal kaçırır gibi paldır küldür. Sanki birilerinden kaçarcasına. Başı önünde yürür, kimseyle konuşmaz, kimsenin gözünün içine bakmaz. Sanki karanlık gölgelerin ardında yaşardı. Mahallenin köpekleri sadece onlar hissederdi kokuşmuş kalbini. Onlar avlardı ardından. Daha evvel de vukuat olmuş. Ama kanıtlanmamış. Bir sürü taciz olayı. O yüzden de ciddi hiçbir yerde barınamıyormuş. Tabii biz bunların hepsini sonradan öğrendik, sonradan. Her şey olup bittikten sonra. Ben her şeyi bitirdikten sonra. Kanla işlemiş meğer sapkınlığı. Durduramıyormuş kendini. Taner'in peşindeymiş meğer leş kokulu. Ve o sonbahar bir gün Taner kayboldu. Adaya teyzemlere gitmiştik. O gece orada kalmıştık. Döndüğümüzde mahalleye bomba düşmüş gibiydi. Bir gün evvel atari oynamaya gitmiş, geri dönmemiş. Kimse nerede olduğunu bilmiyordu. Annesi delirmiş, delirmiş gibi bana soruyordu. Delirmiş gibi.
Sana bir şey söyledi mi? Kerem bir şey biliyorsan ne olur söyle oğlum.
Biliyordum ama konuşamadım. Kalbimin ta içinden biliyordum. Taner'e bir şey yapmıştı. Polis herkes gibi ona da birkaç soru sormuş, şüpheli hiçbir şey bulamamış.
O an düşündüğüm tek bir şey vardı. Bir insan nasıl hiçbir şey yapmamış gibi aramızda yaşayabiliyordu. İşte benim aklımda, kalbimde inanmıyordu bu haksızlığa. O gece Taner'lerde bir şey oldu. Bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Hani bazı insanlar vardır ya, o an için oradadırlar. O özel an için. Meleklerin sureti gibi. Adı Ayşegül'dü. Mahallenin aşağısında metruk bir ev vardı. Kimsenin girmediği. Akşam üzeri adam oradan çıkarken görmüş. Kalabalıktan korkmuş. O yüzden kimseye anlatamamış Bekir'i gördüğünü.
Kar yağınca giyeriz hani. Ondan vardı başında.
Yüzünde bir kar maskesi varmış. Taner onu tanımasın diye.
Şu bahçedeki adam var ya, oydu.
Orada öylece yatıyordu. Kendini korumak isterken kavga mı etmişti? Belli ki hesaplanmamış bir ölümdü, bilinmez. Ama işte o pezevenk öldürmüştü Taner'i. Bekledim. Ayakkabısını giydirmeye çalıştım. Sanki bunu başarırsam her şey eskisi gibi olacak sandım. Olmadı. Sonrasını ancak şimdi anlatabilirim. Kimse bilmedi ne yaptığımı, kimse öğrenmedi. Sanki bütün dünya durmuş, sanki bütün dünya susmuştu. Sadece ben yaşıyordum. Sanki herkes o işi bitirmem için suskunluk yemini vermişti.
Hatırladığım tek şey o çok sıcaktı, o pislik evinde rahat rahat uyuyordu. Belki yarın kaçacağı yeri planlamıştı bile. Şişli mi olsun Beşiktaş mı? Sanki geldiğimi hissetmişti. Dönüp bana baktı. Ne bağırdı ne direndi. Sadece baktı. Beni görmesine sevinmiştim. Cellatını tanısın istemiştim. Yoksa başka türlü yüreğim soğumayacaktı. Kimse şüphelenmedi benden. Kimse katilin bulunmasını istemedi. Polis bile birkaç soruyla geçiştirdi. Ki üstlenmiş tarafımız galip gelmiş. Yüreğimizi soğutmuştu çünkü.
Üzülme Kerem oğlan. Başına gelmeyen bilmez. Hekimden sorma, çekenden sor demişler.
Kerem abi. Kerem abi telefon.
Alo.
Heh, alo. Kerem oğlum neredesin sen? Dünden beri 50 keredir arıyorum be.
Ha iyiyim iyiyim, merak etme. Burada arada çekmiyor da.
Sen neredesin ki? Asos'ta değil misin?
Yok. Ya yani evet. Ben Çakmaklar köyündeyiz.
Ne köyü?
İyiyim abicim iyiyim. Derviş abilerle beraberim dağda.
Oğlum ne dağı? Ne yapıyorsunuz dağda? Kış sporları mı yapıyorsunuz? İyice delirdiniz siz ha. Kerem bana bak, senin sesin hiç iyi gelmiyor. Ben senin yanına geleceğim.
Yok yok, sakın gelme. Hayır. Bak bu bir çeşit arınma gibi bir şey, tamam mı? Öyle düşün.
Oğlum ne arınma marınması? Tarikat mı kurdunuz lan siz orada? Alo. Kerem duyuyor musun?
Bak sesin gidip geliyor, tamam mı? Ben seni sonra ararım hadi.
Alo Kerem, ne köyü oğlum?
Ne bağırıyorsun sabahın köründe Yağız ya?